Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben önce Malatya ve deprem bölgesiyle ilgili T H P çalışanlarıyla ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Bu insanlar depremin en yoğun günlerinde çadırlarda, konteynerlarda çeşitli hizmetler verdiler. Ancak hala kadro alabilmiş değiller. Asgari ücretle geçimini sürdürmeye çalışıyorlar. Toplam elli sekiz bin insan var. Bunun altı bin altı yüz seksen altısı Malatya'da çalışıyor. Maalesef bunlarla ilgili aylardan beri bir kadro bekliyorlar. Kadro verilmediği gibi yirmi iki Mayıs'ta da işlerinin sonlandıracağı söyleniyor. Bu insanlar bu iş bittikten sonra başka işte çalışamıyorlar. T H P'nin Türkiye'nin gündemine gelmesini önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu insanların emekleri çok. Bu insanlar asgari ücretle çalışıyorlar ve maalesef hala bunlarla ilgili bir gelişme yok. Bunu dikkatlerinize sunmak istiyorum. Yine değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben deprem bölgesi milletvekiliyim. Maalesef altı Şubat büyük depreminden on beş ay geçti. on beş aydır depremin yaralarını maalesef sarabilmiş değil. Hatta hiç mesafe kat edebilmiş değiliz. Malatya'da e, hala binalar yapılabilmiş değil. Bakın değerli arkadaşlar, Çevre Bakanı her ay evleri teslim etmeye devam edeceğiz diyor. Üçüncü kura çekilmedi bile. yüz üç bin ev yapılması planlanan Malatya'da yedi bin ev teslim edilmiş. A K P'nin Malatya'da konut başarısı yüzde yedi seviyesinde, her yüz kişiden doksan üçü hala ev beklemeye devam ediyor. Bu beklenen, bu teslim edilen konutlarla ilgili e, iş, işte felaket. Kurada evleri çıkan depremzedeler maalesef evlerine yerleşemiyor. Altyapı sorunu devam eden TOKİ konutlarında oturmak zaten mucize. Konut yapılmış, altyapı yok, çocuk parkı yok, camisi yok, kültür merkezi yok, sağlık ocağı yok, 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 yok. Dört duvar teslim edilmiş, maalesef hala insanlar o evlerde oturulamıyor. Eğer televizyonlarda o kura çekimini izliyorsanız bilin ki bunun tamamı yalan, hiç kimse evinde oturabiliyor değil. Bir başka, bir başka, keşke gelsen bir deprem bölgesini görsen de insanların bir yüzüne baksan. Gel, gel bir Malatya'ya gel gör nasıl bir rezil yönetim gösterdiğinizi göresiniz. Bakın bir örnek vereceğim size. Değerli arkadaşlar, arada uğra, arada sen de uğra, arada sen de uğra. Arada bir deprem bölgesini gelin görün. Ayağınız bir çamura bassın da vekil olduğunuzu anlayayım ben size. Selam verdiğiniz yok, selam. Deprem döneminde, deprem döneminde birinizi yolda görmedim. Bir de utanmadan laf atıyorsun şimdi bana. Utanmaz. Bakın ben deprem anlatıyorum. Vicdansızlar. Ben Malatya'nın yaşadığı sorunları anlatıyorum. Yalansa gel Malatya, çık sokağa. Bakın değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz günlerde bakan geldi. Plan üzerinde çalışıyorlar. Malatya'nın merkezinde iki cami var. Biri Teze Cami, biri Söğütlü Cami. Bakan bakıyor, on beş aydır plan yapıyorlar. Bakıyorlar cami yok, cami. Nerede? Onların da haberi yok. Ya vicdansızlar.
Gezdiler gezdiler, camiye yer beğenmeye çalışıyorlar. Bakın burada, burada uyarıyorum. Kimi siyasiler, kimi güçlüler, A K P'ye yakınların rezerv alanında evleri yıkılmıyor. Onları rezil edeceğim. Rezil edeceğim, onları uyarıyorum. Bir tane fakir fukaraya haksızlık yapılırsa bilin ki Veli Ağbaba Cumhuriyet Halk Partisi olarak onun yanında olacak. Sizin gibi tuzu kuruların, milletvekillerin, zenginlerin yanında olmayacak. Cami ne oldu biliyor musunuz? Söğütlü cami yok. on beş ay sonra ortada plan diye bir şey olmadı, ortaya çıktı. Maalesef şu yönetimin haline bakın. Değerli arkadaşlar, bir rezerv alan var, rezerv alan. on beş ay geçmiş, rezerv alanı Ankara'da çiziyorlar. Malatyalı mimarın haberi yok, mühendisin haberi yok, belediyenin haberi yok, belediye meclisinin haberi yok. Rezerv alanda ne olacağı belli değil. Sa- siyasetçilerin, siyasetçilerin sağlam iş yeri yıkılmıyor. Fakir fukara sağlam iş yeri yıkılıyor. Bu da sizin yarattığınız bir düzen. Sizin yakanızdan tutacağım. Gel utanmasan biraz utan, gel utanman varsa, biraz utanman varsa gel Malatya'ya gidelim, Malatya'ya. Hodri meydan, hodri meydan. Gel Malatya'ya gidelim. Değerli arkadaşlar, bir halt yaptıkları yok. Anca beni yalanlıyorlar. Beni yalanlıyorlar. Malatya yıkılmış, yerle bir olmuş. İlçesi yok. Bir halt yaptığın yok. Laf atmaktan başka bir halt yaptığın yok. Anca milletvekillerinin zenginlere yandaşlık yap. Anca onların, anca onların.
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba genel kurula, genel kurula lütfen.
E ne yapayım? Ne yapayım? Ben, ben doğruları söylüyorum.
Genel kurula lütfen.
Malatya dinliyor beni. Malatya dinliyor beni. Bak, yerinde dönüşüm var, yerinde dönüşüm. Ne oldu biliyor musunuz yerinde dönüşümde? Atılan bir adım yok. Atılan bir adım yok. Başka bir de beylerin başkanları birbirlerine laf atıyorlar. Başkanı bir diyor ki yeni seçilen on yedi milyar borcum var. Öbürü diyor ki üç buçuk milyar borcum var. Hele hele kim yalan bilmiyoruz. Hele hele bunlar propaganda yapıyordu, bu yalancılar var ya. Veli Ağbaba gelince, belediye başkanı olunca belediye işçilerin ekmeğiyle oynayacak.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin. Sayın Ağbaba,
Bürokratlar değiştirecek. Ya sanki Yunanistan'dan almışlar gibi belediyeyi, belediyedeki personeli darmadağın ettiler. Ne daire başkanı kaldı, ne çalışan kaldı. Çaycıya karışıyor, çaycıya. Bunların seçtiği yönetim çaycıyı değiştiriyorlar. Utanmadan bir de konuşuyor. Bir başka bir şey, Malatya Adliye Binası, Malatya Adliye Binası sekiz yerde hizmet vermeye devam ediyor. Hala adliye binamız yapılabilmiş değil. Sen okumaya devam et. Sen gel Malatya milletvekillerin gel. Sen anlamazsın.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin.
Sen anlamazsın. Sen bilmezsin işleri.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin.
Sen bilmezsin. Sen bilmezsin. Bir halt bildiğin yok.
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin.
Elazığ bilmiyorsun sen. Bir bildiğin yok. Bir, bir bildiğin yok. Bir bildiğin şey bildiğin yok.
Genel kurula hitap edin. Selamlayın lütfen.
Anca zenginlere şey yaparsın. Bak. Şuraya bak da bir utan. Utanman varsa. Ne diyor? Kamuda diyor.
Kamuda diyor mülakatı kaldıracağım diyor. Bak bak mülakatı kaldıracağım diyor. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Utanmazlar. Bana laf atan utanmazlar.
Sayın Ağbaba lütfen temiz bir dille konuşun.
Bana laf atan utanmazlar. Bak kardeş, bak kardeş.
Sayın Ağbaba sizi lütfen temiz bir dile davet ediyorum.
Bu Veli Ağbaba'yı var ya, Veli Ağbaba'yı laf atmakla susturamazsınız. Veli Ağbaba kim biliyor musun? İsmet İnönü'nün hemşerisi, Turgut Özal'ın hemşerisi, Hamidoğlu'nun hemşerisi. Ben korkar mıyım sizden? Beni laf atarak susturacak mısın sen? Çık, çıktığınız, yaptığınız bütün rezillikleri ortaya koymaya devam edeceğim. Ben senin gibi bazı rantçıların vekili değilim.
Sayın Ağbaba genel kurulu hitap edin lütfen.
Ben halkın vekiliyim. Ben fakir fukaranın vekiliyim. Ben senin gibi zenginlerin yandaşı değilim.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurulu hitap edin.
Onlara peşetecilik yapmıyorum. Utanmazlar. Malatya deprem yerle bir etmiş. Utanmadan laf atıyorsun bana.